Merhabalar, El İş Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Umarım iyisinizdir. Bu hafta günlük hayatta kullanabileceğiniz çok pratik bir gözlük askısı modeli sizlerle paylaşacağım. Eğer özellikle benim gibi el işi yapıyorsanız ve gözlük kullanıyorsanız bu işinize yarayacaktır. Kendime hazırlamışken size de yapılışını göstermek istedim. Bunun yapımında şurada görmüş olduğunuz iki tane kanca mı diyeceğiz artık, askı diyeceğiz. Bunlardan satılıyor. Her yerde de satılıyor hemen hemen. Bunlardan iki tane kullanacağız. İplik kullanacağım. Kordon şeklinde, hiç lastik olmayan, hiç esnek olmayan bir ip bu. Şöyle bobini de göstermiş oldum size. Gördüğünüz gibi çekince esnek değil. Farklı bir iple de bunu örebilirsiniz. Oya ipliğiyle de olabilir tabii ki. Ama önemli olan ipinize tığınızı uydurarak bu modeli örmeniz. Dediğim gibi farklı bir iplikle de olabilir. Hatta incesiyle de ördüm ama ben bunun için 3 mm tığ kullanacağım. Onun haricinde farklı bir malzememiz yok. Ölçüm nasıl yapılacak? Ölçüleri ben sizle paylaşacağım. Şimdi istediğiniz gözlük askısı uzunluğunu belirliyoruz. Ardından 3'e katlayıp 3, yani ipimizin istediğimiz uzunluktaki, atıyorum 40 santimetre istiyorsam eğer, bu şekilde şöyle örnek göstereyim size. Bu benim istediğim uzunluk. 1, 2, 3 ve buçuk olarak ben bunu çarpacağım. Şöyle buçuk da böyle. Yani 40 santimetre istiyorsam eğer askının uzunluğunu 40 santimetre çarpı 3,5 yapacağım. İpimin geri kalan kısmını boşlukta bırakacağım ve bu şekilde ipi katlayarak başlayacağız. Hemen şu askı aparatını alıyorum. Tığ içerisinden geçiriyorum. Ve bu ip boşlukta kalıyor. Dikkat edin. Şuradan devam ediyoruz. Hemen askının içinden ipimi aldım. Bir zincir çekiyorum. Boşta kalan ipi tığın üzerine atıyorum şimdi. Şu boşlukta kalan ip. Tığın üzerine attım. Yine bir zincir çektim. Tığın içine üzerine yeniden attım. Tığım içerisinden geçirip bir zincir çekiyorum veya sık iğneye de benziyor. Tam olarak buna bir tanım kondurmak biraz zor. Bu şekilde ipi tığın üzerine atıp çekiyoruz ve böylece çevirince her taraftan böyle örgülü gibi duruyor.
Böyle böyle devam edeceğim. Ben şimdi ipin askısı, ipin bitene kadar devam edeceğim dediğim gibi. Ama siz baktınız ki biraz fazla kısa oldu. Eğer kısa olduysa zaten sökmek ve yeniden yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ama eğer uzun oluyorsa ipi önceden keserek daha kısa yapabilirsiniz. Şimdi biraz ben öreyim. Sonunu da size göstereceğim. Bu arada Instagram, Facebook ve Pinterest hesaplarımın da isimleri ekranda görünüyor. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi ikinci askı aparatını da buraya geçirdim bir sık iğne yardımıyla. Yine bu şekilde buradan bir zincir çekip burayı kapatıyoruz. İpimi çektim. Hafif biraz pay bırakarak keselim. Her zaman pay bırakmakta fayda var. İpimi düğümleyeceğim şimdi. İyice düğümledikten sonra şimdi iğne yardımıyla, bunu tabii ki şimdi burada yapmayacağım. Hızlı zaman kaybetmemek açısından iğne yardımıyla şu örgülü kısımların içerisinden yürüterek sabitleyeceğim ve ucunu yakıp yapıştıracağım. Daha sağlam olsun. Şuradan yürüteceğim. Burada da yakıp yapıştırırım. Böylece bitmiş olur. Hemen ben onları yapayım. Bu arada eğer beğendiyseniz, abone değilseniz abone olmayı da unutmayın hanımlar. Şöyle şuradan iki ipimi de yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bitti. Şimdi ekrandan bu yanmış kısmı biraz büyük gözükebilir. Çünkü zoom yapıyor otomatik olarak fotoğraf makinesi. Yalnız bu yanma kısmı çok küçücük bir şey yani. Hiç gözle görülmeyecek kadar. Bu şekilde askımız da bitti. Umarım sizin de size de faydası olur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın hanımlar. Yorumlarınızı bekliyorum, düşüncelerinizi. Her hafta cuma günleri burada yepyeni bir videoda buluşuyoruz. Haftaya cuma günü görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.